İyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çocukların hayatında hayvan beslemenin önemi hakkında konuşmak istiyorum. Bu evimizin kedisi Popçik. Babamız bunu bize sekiz ay önce sahiplendi. Sağ olsun babamız. Çocuklar için iyi, gelişimlerini olumlu yönde etkiliyor. Anam süt taştı. Kediymiş. Evde kedi mi beslenir ya? Evde kedi mi beslenir? Kendi yetmiyor. Üç çocuğu yetmiyor. A bir de kedi. Bir de kedi. Adam eve gelmiyor. Kediyi getirmiş. Kediyi getirmiş. Evet. Ne diyorduk? Kesinlikle çocukların gelişimi için evde hayvan beslemek çok önemli. İyi akşamlar.
Götür şunu koy içeri. Götür. Götür şunu. Bu ne kız? Ders sokasıca. Ders sokasıca he.
Hayır. Hayır, yapma kedime.